Sana dayı ya.
Ne diyorsun ya?
Çıkayım mı?
Harbi söylüyorum sana, yok mu? Bir tane kız var, ona bittim, bir de sana bittim. Sonra kafamda şöyle bir hayal kurdum.
Nasıl bir hayal?
Oğlum ne konuşuyorsun?
Kızın adı Aydan, Arap. Dedim ki ne şimdi bununla bu bir çiftleşse dedim. Bir de ortaya bir çocuk çıksa.
<laughs>
Oğlum konuşuyor lan bu.
Nasıl çiftleşse oğlum?
Bununla bu dedim bir çiftleşse dedim.
Bunlar bununla mı çocuğu?
Bir de ortaya bir çocuk çıksa TikTok'un var ya parçalar dedim,
Adam mı alıyorlar üçüncü?
<laughs> Sen Adanalı mısın?
biliyor musun?
Ben Adanalıyım, Adanalı.
Adanalıyım kardeş.
Allah belanı. <laughs>
Lan Kekeç!
Az önce bir şırdan söyledim, gel buyur yiyelim.
Allah razı olsun.
Alo!
Afiyet olsun. Çok öpüyorum seni.
Lan gay!
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Lan!
Selamünaleyküm. Alo.
Oğlum! Bu şarkı var ya, yemin ediyorum senin sayende ünlü oldu ya. Şuraya bak nasıl dondu, tövbe estağfurullah. Nasıl bir elektrik mi gitti yine?
Oğlum senin var ya gelmişini geçmişine sokayım senin ben lan.
Sakın! Sakın!
Oğlum.
Sakın!
CD.
Sakın!
Top. Yumuşak. Oğlum nasıl bir cenabetsin ya?
Sus sus sus.
Oğlum sen nasıl bir kudubet adamsın ya?
Dur dur ben devam ederim Kekeç.
Abi oğlum TEDAŞ'ta bir antlaşma mı var?
You need a man with some moolah, moolah, and you know Super Psycho gon' give it to you. Hey. Everybody put your hands up.
Kafayı yiyeceğim ya. Ya harbi kafayı yiyeceğim ya.
Dün de bizim gitti evde. Kekeç tövbe estağfurullah 3 harfli gibisin lan.
Oğlum en son bana bağlandığında elektrik gitti, hatırlıyor musun?
Evet evet. Dün benim de gitti, benim de. Uy! Geldi geldi, rahat ol. Trans duası yaptım.
Gudubet ya. Yo bağlarım.
Oğlum ne abdest tutmuyor mu lan beni acaba? Oh. Oh karnım ağrıyor. Dün <laughs> geldim. <laughs> Ne oldu lan? Ban mı yedi? Ban mı yedi? <laughs> Siktir. Ananı siktir.
Yemin et. Yemin et. Vallahi bunlar beni sikecek en son. <laughs> Ban mı yedi? Doğru söyleyin. Gerçekten mi? Az siktir ya. Oğlum. <laughs> Az gerçekten mi? Ya ben adama selam vereyim, hoş geldin dedim diye ya. Oğlum hoş gel. <laughs> Oh. Oh gülme. Gözlerim kanlandı arkadaşlar gülmekten. Oh. Hakikaten iki kez benimle yayın yaptı adam. Arkadaşlar ikisinde de elektrik. <laughs> İkisinde de elektrikleri kesildi ya. Ben yersem ben alışkınım oğlum. İlk defa yiyeceğim bir şey değil. Bunun ekran kaydını almayın tabi de. <laughs> Ya. İki kez benimle yayın yaptı. İkisinde de yasak yedi ya. Evet. Yargıç abi dünkü yayında yoktu. Yeni bir taktiğim var artık. Yeni bir taktikle devam ediyorum. Kız bulmak için. Evet arkadaşlar.